Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi dokuz Temmuz Çarşamba. Bu videomda sizlere bugünün maçlarını yorumlayacağım ve iki üç tane banko ve iki üç tane de sistem kuponları vereceğim arkadaşlar. Değerlendirmenizi isterim. İtalya Ligi'ni biliyorsunuz. ikiden bir, birden ikiler devam ediyor. Dün bir maçta birden iki bitti arkadaşlar. Neyse, lafı çok uzatmadan bugünün maçlarını yorumlayayım arkadaşlar. İlk saat on iki buçukta başlayacak olan Bile Uplist maçını bir nokta otuz oranla ev sahibi ekibin kazanmasını bekliyorum. Geçen hafta da bu takım oynamıştık ve bu takım iki bir skor ve iki iki sıfır gibi skor vermiştim. iki sıfır gibi skorunu bilmiştik arkadaşlar. bir nokta otuz orandan ev sahibi ekip oynayabilirsiniz. Melbourne ve Bristol maçında ise ilk yarısından sıfır buçuk gol üstü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. bir nokta otuz oranı var. Usan Park'la Jeonbuk'un maçı var arkadaşlar. Jeonbuk'un bu maçı kazanmasını bekliyorum. Ondan sonra Seongnam F C maçında da arkadaşlar birden iki dedim de bu maç oranlar sonradan değişti. sıfırdan sıfır oranı gösteriyor arkadaşlar. Değerlendirmenizi isterim. Ondan sonra Puan Steller bir nokta altmış beş orandan deplasman ekibinin kazanmasını bekliyorum. Bundan iki hafta önce birden ikisini bilmiştik bu maçın. Aynı takımlar ikisi de. Onu tutturmuştuk arkadaşlar. Hatırlatayım dedim. Ulsan Hora maçında ise bir nokta kırk beş orandan ev sahibi ekibin kazanmasını bekliyorum. O D D S B K maçında deplasman ekibinin iki nokta yirmi beş oranla kazanmasını bekliyorum ve Salzburg sıfır sekiz maçının oran şikelerine göre maçın sıfır bitmesini bekliyorum arkadaşlar. iki nokta seksen oranı var. Hellas Verona Spal İtalya Ligi'nde maçın ev sahibi ekibin kazanmasını bekliyorum. İtalya Ligi'nden oynanacak tüm maçlar arkadaşlar ikiden bir, birden iki şeklinde değerlendirin. Dünkü bir maçta birden iki veya ikiden bir şeklinde bitti. Lazio Brescia maçı Lazio kazanır dedik. ikiden bir şeklinde değerlendirebilirsiniz. Sampdoria Milan maçını iki dedim arkadaşlar. Direkt birden iki, ikiden bir şeklinde kuponlarınızda, sistem kuponlarınızda değerlendirin. Sassuolo Genoa maçında iki arasında bir gol bekliyorum arkadaşlar. bir nokta yirmi iki oranı var. Bankocular değerlendirsin. Udinese Lecce maçında ise arkadaşlar K G var bekliyorum. Odense maçında ise bir nokta elli beş orandan ev sahibi ekibin iki sıfır veya iki bir skorla kazanmasını bekliyorum. Molde Varenga maçında ise arkadaşlar maçın iki buçuk üstü taşınmasını bekliyorum. Ev sahibi ekibin kazanmasını bekliyorum. Cagliari Juventus maçını Juventus'un kazanmasını bekliyorum. Kazanamasa bile Juventus zaten şampiyon oldu. Bundan iki hafta önce birden iki, ikiden bir olmuştu. Bu hafta olacağını düşünüyorum şahsen. Değerlendirin sistem kuponlarında. Fiorentina Bologna maçında ise Bu maçın da sıfır bitmesini bekliyorum oran şikesine göre arkadaşlar. Şu Cagliari maçını ben birden iki değerlendirdim ama Juventus şampiyon oldu. ikiden bir de olabilir. Gitmeden bir para kazanalım iyice diyebilirler. ikiden bir de şeklinde değerlendirin arkadaşlar. Torino Roma maçında iki buçuk istiyorum arkadaşlar. Direkt bu maçta da birden iki, ikiden bir şike gibi ayaklar olabilir. Değerlendirin. Şimdi sizlere bugünün sistem kuponlarını göstereceğim arkadaşlar. Senoknok maçı sıfırdan sıfır üç oranı var arkadaşlar. Bizim oranı gösteriyor. Cagliari Juventus maçı birden iki dedik de bu ikiden bir de bitebilir arkadaşlar. Değerlendirin. Neymiş ikiden bir oranı? ikiden bir oranı kırk, neden olmasın, gelebilir. O dört nokta yirmi beş oranı var arkadaşlar. İlk yarı sonucunda bundan kaç hafta önce söylemiştim. İlk yarısında ilk yarı bir veya ikisinde dört nokta yirmi beş oran kimde varsa o maç genelde o takım önde tamamlıyor ve maç. Mesela diyelim şimdi Cagliari'de var ya, bu maç ya birden iki bitecek ya birden sıfır bitecek arkadaşlar bu maç. Bunu hemen değerlendirmem lazım. Benim oran şikem bu çünkü. Kendi bulduğum oran şikem. Fiorentina Bologna maçına da birden iki dedik. Bakalım bunlar da var mı? dört nokta yirmi beş yok. Ama üç nokta yirmi beş. ikiden bir dedik. Torino Roma maçına da birden iki dedik arkadaşlar. otuz sekiz oran. dört. Bu maçta da bir birden sıfır beklenebilir arkadaşlar. Zaten lig bitmek üzere. Bu maçlarda da başka şeyler denenebilir. Bunlar ben bir tekrardan göz geçireyim. Lazio Brescia maçında ikiden bir dedik arkadaşlar. on beş oranı var. Tersinde ise yüz oranı var. Tersi pek bilmiyorum gelir gelmez de bakalım malum ilk yarısında. İlk yarısını geç. Milan maçına bakmış mıydık? Uf. Bunda da dört nokta yirmi beşim var. Dur dur ben bunları bir değerlendireyim arkadaşlar. Bu maçlar genelde böyle geliyor. birden sıfır. Tam çeviremiyor takımlar. Benim oran şikem yani bunlar. Sampdoria şey, Sassuolo Genoa maçı ikiden bekliyoruz arkadaşlar. yirmi oranı var. Torino Roma maçına bakmış mıydık? on sekiz oranı vardı. Şimdi on yedi orana düştü. Bunu da bakalım. Bunda da bir şeyler olabilir arkadaşlar. Bunu da şöyle bir değerlendirelim. Şu maçta hangisi? Cagliari maçında da bir şeyler gözüküyor. on üç oran. Bunlar birazdan on iki buçuk orana düşer arkadaşlar. İlk yarı bir veya ikisinde dört nokta yirmi beş olan ve birden sıfır veya ikiden sıfırın da hangisinde on iki buçuk varsa direkt ona yapıştırın arkadaşlar. Direkt. Ben kaç defa tutturdum biliyorum. Burada banko olarak arkadaşlar banko kuponlarımızda bunlar. Cagliari Juventus maçına Juventus kazanır dedik. Roma maçına da iki buçuk üst dedik. Banko kuponumuzun birincisi. İkinci banko kuponumuz Cagliari iki yarı bir. Juventus iki yarı iki şeklinde oynadık arkadaşlar. Bu da ikinci banko kuponumuz.
Bu da canlıdan oynadığı bir maç. Atmaz atmaz şerefsizler bunlar da. İlk yarı hiç gol yok. İkinci yarı iki gol bulurlar. Allah'ım ya. Neyse geçelim. Bu kuponu da sizlerle birlikte arkadaşlar şimdi şu an yaptım. Şöyle dur lan, ne yaptık ha? Pardon, sisteme girecektik. Şöyle yapsak ne yapıyor? yedi lira. İki tanesi tutar mı kesin? Şöyle bir yedi lira basalım. Belki tutmaz tutmaz da tuturur. <clears throat> Bir işe yarasın. Sonra arkadaşlar bir de şu liglere girmek istemedim. Japonya J iki ligleri var ya, onlara girmek istemedim. Burada O D S Bank'ın bu maçı kazanmasını bekliyorum şahsen. Sonra başka bir banko kupon oluşturmak isteyen arkadaşlar Hellas Verona maçına iki buçuk üst diyebilirsiniz. Genoa iki buçuk üst diyebilirsiniz. Sampdoria Milan. Bu sanki maçı biraz Sampdoria kazanacakmış gibi geliyor bana arkadaşlar da. iki bir skorla falan. Molde Valerenga bir nokta otuz oranı var. Alanya, o bugün Türkiye Kupası mı varmış? Trabzonspor Alanyaspor. Trabzon zaten şampiyonluğu kaçırdı. Ondan sonra işleri bitti arkadaşlar. Şuna son haftalara baksana. Ankara Gücü'yle bir bir, Galatasaray üç bir yenmiş. Antalya ile iki iki, Denizli'ye iki bir yenilmiş. Şiye Konya'ya dört üç yenildi. Antalya'da çok güzel gidiyor Alanyaspor. Alanyaspor'un ben şahsen gol bulmasını bekliyorum arkadaşlar. En ideal kupon bence bu maçta karşılıklı gol var olacaktır. K G varına ne demişler? bir nokta elli beş değerlendirilir arkadaşlar. Mesela kupon da çok güzel. Bunu oynamayacağım ama şöyle bir kaydedeyim. Dün zaten bir tane, ha dün şey maçında şey oldu arkadaşlar. Bir şu maç oynamıştım. Sabah maçında. Üst demiştim. bir nokta yirmi beş oranı ve K G var oynamıştım arkadaşlar. bir nokta altmış oranı. on liraya yirmi lira para aldık. Bir diğeri de Dün pek maçları takip etmedim de Atalanta Parma maç arkadaşlar. İlk yarı Parma önde tamamladı maçı. Zaten ben maç başladı biraz izledim arkadaşlar. Şike olduğunu direkt hemen anladım. Bizim eski izlediğimiz Atalanta değil. Atalanta hiç top oynamıyor. Öyle geziyor, yalandan dolanıyor. Dedim ilk yarı herhalde bir gol alacak da Parma atacak dedim. Herhalde bu maçta şike var dedim. Oynamadım, biraz daha izledim. Ondan sonra hemen Parma gol attı arkadaşlar. Sonra dedim aha dedim Adem kaçırdın. İkiden biri. Ondan sonra iki dedim hemen kaçırmadan şey yapalım. Bu maç Atalanta kazanır, hemen oyna dedim. Oynuyordum hemen kendim. Oynadığım gibi de maçı kazandı Atalanta. Zaten bazı takımlar öyle çok maçlarını izliyoruz ki arkadaşlar. Mesela ne yaptıklarını hemen anlayabiliyorsun. Ben dün mesela maçını izledim, hemen anladım. Dedim işte kaçtı. Bu ikiden bir maçı kaçtı dedim bari. Maç sonu iki oldu, şey yaptı. Oran da yükseldi. Yoksa Atalanta kazanır oranı bir nokta kırktı. Bir tane gol yedi, iki yarı geride kapattı. iki nokta kırk beş oldu oran hemen. Biz de dedim bu işten faydalanalım dedik. Hemen bastık. Atalanta kazanır'a. Buradan da aldık. İtalya Ligi'ni biliyorsunuz zaten çok ikiden bir, birden iki oluyor. Değerlendirin arkadaşlar. Neyse, videoda çok uzun tutmak istemiyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.